Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ın tacizlerine tepki gösterdi. Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunlara değinen Bakan Akar, sorunların çözümü ve gerginliğin giderilmesi için barışçıl yol ve yöntemlerin, diyalogun önemine vurgu yaptı. Yunanistan'ın yeni Osmanlıcılık, revizyonizm, yayılmacılık gibi kavramlarla Türkiye'ye yönelik suçlama girişimlerine de tepki gösteren Akar, özellikle Batı'da siyasi karar vericilerin kafasını karıştıracak şekilde bu kavramları kullanarak Türkiye'yi töhmet altında bırakmaya çalışıyorlar. Biz diyoruz ki, bir tarafta istişare, diğer tarafta güven ve güven artırıcı önlemler çerçevesindeki görüşmeler, bunlarla birlikte ayrıştırma usullerine yönelik görüşmeler var. Buyurun gelin, bekliyoruz. Gelmiyorlar. Bununla birlikte yalan yanlış aslı astarı olmayan iddialarla bize her türlü iftirada bulunuyorlar, diye konuştu. Yunanistan'ın işgal girişiminin milli mücadele ile akamete uğratıldığını hatırlatan Akar, şunları kaydetti. Yunanistan bin dokuz yüz on dokuzda bazı ülkelerin teşvik ve tahrikiyle Anadolu'ya yönelik işgal girişimi milli mücadele ile akamete uğratıldı. Biz de onlara tarihten ders alın, başınızı belaya sokmayın, yeni maceralara girmeyin, başka ülkelerin hak ve menfaati için kendi halkınızın hak ve menfaatlerini heder etmeyin diyoruz. Biz Yunanistan'ın tahriklerine kapılmadan hiçbir oldu bittiye izin vermeyecek, hakkımızı çiğnetmeyeceğiz. Bu konuda azimli ve kararlıyız. Türkiye'nin Kıbrıs'ta garantör ülkeler arasında yer aldığını belirten Akar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu, mesele onun tanınması meselesi. Bu konuda çalışmalarımız sürüyor. Yunanistan'a diyoruz ki yanlış hesap yapmayın, yanlış yollara girmeyin ve tarihten ders alın. Güvendiğiniz dağlara karlar yağmadan aklınızı başınıza alın. Yanlış hesap Ankara'dan döner, ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.